Önerinin gerekçesini açıklamak üzere söz talebi Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan'a aittir. Buyurun Sayın Arıkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Saadet grubumuz adına Doğu Türkistan'da yaşanan insanlık dışı uygulamaların Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından soykırım olarak tanımlanması hakkında verdiğimiz önerge üzerine söz aldım. Uluslararası sözleşmeleri, dış politikayı görüştüğümüz bugünlerde üzerinde bir kez daha basa basa vurgulamamız gereken konular var. Hala ortak bir tavır sergileyemediğimiz Doğu Türkistan'da bu konulardan bir tanesi. Doğu Türkistan tarihin derinliklerinden gelen bir toprak parçası. Ancak bugün bu coğrafyada yaşananlar yürekleri dağlamakta. O coğrafya sadece bir yer değil, aynı zamanda mazinin hikayelerini, kültürünü ve insanların özgürlük arayışını barındıran bir semboldür. Ancak bu topraklar günümüzde zulmün ve baskının altında inlemektedir. Masum insanlar sadece inançları ve kimlikleri yüzünden acılar çekmektedir. Her gün birer birer sesler kısılmakta, özgürlükler ellerinden alınmakta. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana tam 35 milyon Doğu Türkistanlı kardeşimiz maalesef katledildi. Birleşmiş Milletler çalışmalarını yeterli bulmasak da 31 Ağustos 2022'de Birleşmiş Milletler Amnesty and Human Rights Watch'da yayınladığı raporda devlet destekli toplama ve zorla çalıştırma kampları, dini uygulamalarının bastırılması, siyasi beyin yıkama, zorla kısırlaştırma, zorla doğum kontrolü ve zorla kürtaj gibi insani olmayan uygulamaları dikkate alarak Çin'i insanlığa karşı cinayet suçuyla kınamıştır. Arkadaşlar, bu bahsettiğimiz hadiseler maalesef bizim kardeşlerimize yapılmakta. 18 Ekim 2023 tarihinde 50'den fazla devlet Birleşmiş Milletler'de Çin'in Uygur ve başka Türk Müslümanlara yönelik eylemlerini insanlığa karşı cinayet işlemekle sorumlu tuttu ve bunun durdurulması için ortak bir bildiriye imza attı. Bizler her bir insanın özgürce inançlarını yaşama hakkına sahip olduğuna inanıyoruz. Ve bu inancımızı eyleme dönüştürme zamanında geldiğini düşünüyoruz.
Türkiye'de Doğu Türkistan'daki zulme karşı sesin yükselmesi, gereken adımların atılması bir serbesti değil, mecburiyettir. Değerli arkadaşlar, Doğu Türkistan'daki zulme karşı çıkmak, insanlık onuruna sahip çıkmaktır. Birlikte hareket ederek, birlikte sesimizi yükselterek bu zulme son verebiliriz. Bu soykırıma karşı sessiz kalmak insanlığa ihanettir. Bizler, bizim parlamentomuzun Doğu Türkistan'ın özgürlüğü için ses olma mecburiyeti vardır. Çünkü insanlık sadece kendi hürriyetinde değil, her bir bireyin hürriyetinde tam anlamıyla var olur. Şairin de dediği gibi, bir Çeçenya'dan, bir Filistin'den vurulurum. Onlar ayaklarından, ben yürekten vurulurum. Bosna'da, Doğu Türkistan'da hem de Keşmir'de. Hasılı her yerde, her yerde ben vurulurum. Gelin bu vahşeti durdurmanın ilk adımı olarak meclisteki 6 siyasi parti grubu bir olalım. Ortak bir bildiri yayınlayalım. Uluslararası kamuoyunu harekete geçirelim. Hatırlayın, 6 siyasi parti grubu geçmişte bunu yapmıştı. Şifa Hastanesi bombalandığında genel kurulumuz çalışıyordu. Hemen aksiyon almış, bir bildiri yayınlamıştı. Şundan hiçbir şekilde şüphem yok. Doğu Türkistan hepimizin hassasiyeti. İktidar grubu milletvekillerine sesleniyorum. Sizi cesarete davet ediyorum. Bu öneri muhalefetten geldi demeden cesaretle evet deyin. Bu hassasiyete sahip insanlar sizleri ayakta alkışlasın. Eğer hayır diyecek veya sessiz kalacaksanız sizlere Aliye İzzetbegoviç'in sözlerini hatırlatmak isterim. Her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey düşmanlarımızın sözleri değil, dostlarımızın sessizliği olacaktır diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.